Hocam merhaba. Ee, Vaviyen anahtar bağlantı şemasını ödev olarak vermiştiniz. Onu hazırladık. Şimdi şemayı bu şekilde anlatıyorum. Burada anahtarımıza giden bir tane faz bağlantımız var tek başına. Bunu daha sonra prize bağlayacağız. Şimdi önce anahtarlar arasındaki bağlantı şemalarını anlatalım. Ee, iki tane anahtarımız var. Bunların birisi bir, birisi de iki numaralı anahtar olarak e, konumlandırdık. Ee, birinci anahtardan ikinci anahtara iki tane köprü atıyoruz. Buradan alıyoruz. İkinci anahtarın girişine. Diğer anahtarın yine ikinci girişinden alıyoruz. İkinci anahtarın ikinci girişine bağlıyoruz. Buradan anahtarların faz taraflarından aynı şekilde e, ikinci anahtardan duyu tarafının bağlantısını yapıyoruz. E, duyu tarafının ikinci e, girişi de nötr e, elektriğin nötr tarafına gidecek şekilde bağlantıyı konumlandırdık. Şimdi sistemin e, çalışma şekline bakalım. Evet, bağlantıları yapıyoruz. Anahtar tarafını faz olarak bağladık. Duyu tarafını nötr olarak bağladık. Birinci anahtardan ışığı yakıyoruz. İkinci anahtardan kapatıyoruz. Tekrar ikinci anahtardan ışığı yakıyoruz. Birinci anahtardan kapatıyoruz. Şöyle bağlantı şemalarına biraz daha yakından bakalım. Birinci anahtardan ikinci anahtarın ilk girişi, tekrar birinci anahtarın ikinci girişinden ikinci anahtarın ikinci girişi, buradan da duyu tarafına gidiş. Bağlantı şemamız bu kadar. Teşekkürler.